Futbol Arena'dan herkese merhaba. Gündem Galatasaray ve her hafta olduğu gibi Ali Naci Küçük'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Özetle girelim. Hatayspor mağlubiyetinin temel sebepleri ne sence?
Bir kere geniş kadroyu kullanamadı Okan Buruk. Çok net bir şekilde burada öz eleştiri yapması gerekiyor Okan Hoca'nın. Çünkü Bayern deplasmanında iyi performans sergileyen, maksimum efor harcayan bir Galatasaray vardı. Ama baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi dönüşlerinin çok zor geçtiğini biliyoruz. Örnek Rize deplasmanı. Çok yakın geçmişte yaşanan bir maç var. Kötü oynasa da kazanan bir Galatasaray vardı. Ama Hatay deplasmanında sadece kadroda iki değişiklik yapıldı ve bence Okan Buruk yanlış bir 11 ile sahaya çıktı. En kilit noktada yani Kazımcan iyi değil. Rakip kim olursa olsun, rakibin kalitesi, seviyesi ne olursa olsun, işte Beşiktaş'ı da, İstanbulspor'da, Bayern Münih'i de, Hatayspor'u da Galatasaray'ın zayıf karnının yumruk yediği yerin sol tarafı olduğunu biliyor. Artı Torreira çok yoruldu Bayern maçında. Hatay'da da çok iyiydi ama partneri yoktu neredeyse. Oliveira orada orta sahada pres gücü olan ya da sertlik koyabilecek bir oyuncu sınıfında değil. Aslında Oliveira hamle oyuncusu olarak kullanılabilirdi. Kaan Ayhan'ı oynatmaması çok büyük bir yanlıştı bence Okan Buruk'un. Değişiklikler konusunda da geç kaldı Okan Hoca. Çok açık şekilde bence Hatay mağlubiyeti Okan Buruk'a yazar.
Peki ek olarak Icardi'nin tam iyileşmeden iğneyle oynaması Galatasaray'ı da olumsuz etkiledi mi? Yani Santrafor'da bir Bakambu tercihi düşünülemez miydi?
%100 düşünülmeliydi. Yani yanlış ilk 11 tercihlerinden bir tanesi nasıl Kaan'ın oynamaması, Kazımcan'ın oynatılması hataysa Bakambu'nun oynatılmaması, Icardi'nin sahada olması da bir hataydı. İstatistikler de zaten bunu gösteriyor. İğnesiz çıktığı 15 maçta 14 gol Icardi. İğneyle çıktığı 5 maçta sadece bir gol. O da penaltıdan. Ve artı Bayern mücadelesinde belki de Avrupa'da o bölgenin en zeki, en hızlı oyuncusuna karşı, Kim Min-jae'ye karşı bir gol attı Bakambu. Yani Bayern Münih karşısında gol attı, moral buldu. Icardi sekerek çıktı. Hatay maçında da oyunun içinde sekiyordu. Ya Bakambu şimdi oynamayacaksa neden transfer edildi? Bazen açıkçası Icardi'ye de dur demeli Okan Hoca. Evet, Icardi fedakarlık yapmak için, Galatasaray'ın başarısı için bunu yapıyor ama sahada olması takdire şayan gerçekten fedakarlığa imza atması. Fakat Galatasaray'ın doğruları gereğince bence Hatay'da Bakambu'nun olması lazımdı. Yoksa neden alındı?
Peki Kerem Aktürkoğlu da geçen yıla göre performansında düşüş olduğunu söyleyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Bunun temel nedeni başka bir şey mi yoksa 10 numarada oynatılma ısrarı mı diyelim?
Bence Kerem burada en günahsız insanlardan bir tanesi bu senaryoda. Neden? Galatasaray'ın girdiği her pozisyonda, ürettiği her atak organizasyonda Kerem Aktürkoğlu var. Çok net.
Fakat Zaha'nın transferi deyim yerindeyse Kerem'in de kendi mevkisinden olmasına sebebiyet verdi. Yani 10 numara pozisyonunda oynuyor ve bu da çok net bir şekilde Kerem'in takıma kattığı skor üretimini ve verimliliğini azaltmış durumda. Yani nasıl bir formül bulur bilmiyorum Okan Hoca bunu ama Zaha mı Kerem mi sol tarafta? 10 kere Kerem şu anda. İstatistikler de bunu söyler. Yani bence Kerem'i nasıl bir formülle bunu başarı bilmiyorum ama Okan Hoca'nın sol tarafta oynatması lazım. 10 numarada Kerem beklenilen performansı sergileyemiyor. Zaten o bölgenin oyuncusu da değil.
Peki Galatasaray Lig'de son dönemde kazandığı maçlarda bile birazcık zorlandığını görüyoruz. Bu oyunu istediği zaman da tam koparamadı. Bunun temel sebebi Şampiyonlar Ligi yorgunluğu mu yoksa bireysel anlamda futbolculara mı bir maliyet yükleyebiliriz burada?
Ya tabii ki Okan Hoca ve futbolcular da burada bir eleştiri yapabiliriz ama ben tablonun kötü olduğunu düşünmüyorum. Çok ağır bir fikstür. Çok zorlu bir maç periyodundan geçen Galatasaray'ın şu an lider Fenerbahçe ile aynı puanda olması, 31 puana sahip olması bence kötü bir tablo değil. Artı bu süreçte Galatasaray hala Şampiyonlar Ligi'nde iddiasını koruyor. Manchester United, Bayern Münih gibi üst düzey takımlarla oynadı. Ve nitekim de hala şu anda zirvede. Belki başka bir takım olsaydı, geçmişten örnek verelim. İşte yakın geçmiş Trabzonspor, son şampiyon. Ondan önceki Beşiktaş. Bu periyotta neler yaşamışlardı? O fırtınada gemi neredeyse batmıştı hem Beşiktaş'ta hem Trabzon'da. Yani burada Galatasaray için bence karalar bağlanacak bir tablo yok. Sadece bir mağlubiyet, bir beraberlik alan bir Galatasaray var. Galatasaray'ı eleştirmemizin sebebi bu kadronun potansiyelinin daha üst seviyede olması gerektiği. Bu kadar.
Bu seviye demişken Tete'de çok konuşuldu, konuşuluyor hala. Yani yeteri kadar süre alamadığıyla alakalı bazı eleştiriler var. Okan Buruk onu performansını yetersiz mi görüyor? Oradaki durum nedir?
Yetersiz görüyor ve yetersiz de bence. Yani Barış Alper Tete'nin çok ama çok fersah fersah önünde bence. Yani Tete çok büyük sprint mi atar? Atmadı. İkili mücadelelerde çok mu iyidir? Olmadı. Son vuruşlarda çok mu etkilidir? Olmadı. Mesela Tete Türk olsaydı Galatasaray transfer eder miydi? Şu Tete'yi etmezdi. Yani Tete'de artı özellik, farklı özellik ne var? Ben göremedim. Ya Barış Alper Tete'den çok daha üstün bir oyuncu bence.
Peki Ndombele'yi de sormak isterim. Son durumu nedir? Ne zaman hazır olacak?
<laughs> Vallahi pembe kar yağınca galiba, bilemiyorum ama hala hazır değil. Hala yani Torreira'nın yanına partner aranıyor. En iyisi Kaan. Çok açık ve net, tartışmasız. Hatay maçında da oyuna girdikten sonra çok büyük bir katkı sağladı. Ama Ndombele artık bu milli takım arasında da fiziksel olarak hazır olmazsa belli ki Ocak'ta ayrılık yolu gözüküyor. Ama sadece Ndombele değil, ben Galatasaray yönetiminin bu sezon genel transfer anlayışında hata yaptığını düşünüyorum. Şu anda açık konuşalım. Davincson Sanchez dışında Galatasaray'ın tutan ya da isabetli takviyesi yok. Yani geçen yıl neredeyse %100 transfer isabetiyle bu operasyonu tamamlayan Galatasaray bu sezon açık konuşalım çok da başarılı olamadı. Yani Davinson Sanchez'den gerisi biraz şu anda yalan.
Peki Nelsson ve Angelino da merak ediliyor. Nelsson'la yollar ayrılacak mı? Devam mı edecek? Bir de Angelino'nun bonservisi alınacak mı? Bu konularda yönetim ne düşünüyor?
Angelino ile alakalı Leipzig kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Bu milli takım arasında da finalize edilecektir, sonuçlanacaktır. Galatasaray'ın teklifi Angelino sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalsın, oynasın, performansına göre karar verelim. Bu 6 milyon euroluk opsiyon maddesi ne oyuncunun ne kulübün üzerinde baskı yaratmasın. Galatasaray'ın önerisi bu. Alman kulübüyle de görüşüyor. Çünkü Galatasaray Angelino'nun bu performansına 6 milyon euro vermek istemiyor. Bu opsiyon maddesiyle de sebebiyle de Angelino'yu kadro dışı bırakmak, kulübede oturtmak da istemiyor. Bu yüzden de bir çözüm formülü aranıyor. Eğer ki Leipzig kulübü kabul ederse Galatasaray'ın bu önerisini, Angelino yine forma giyecektir. Nelsson konusunda yani artık ayrılık çanları çaldı. Nelsson'un Galatasaray'da bir geleceği olduğunu düşünmüyorum ben. Ara transfer döneminde Galatasaray'ın artık zarar etmeden, yani 3'e 5'e bakmadan, yani onu şu şekilde söylüyorum. 18 milyon euroluk teklif vardı yaz transfer döneminde. Galatasaray kabul etmedi. Artık 15 olur, 13 olur. Yani orada teklifin artısına eksisine bakmadan Galatasaray'ın bunu değerlendirmesi lazım. Çünkü bir gerçek var. Davinson Nelsson'dan çok daha iyi bir oyuncu. Abdülkerim de elinizdeyken Nelsson'un kulübede kalması ve Galatasaray'a katkı sağlaması şu an söz konusu değil. Oyuncu da artık belli ki geleceğini sorguluyor ki Bayern maçında girdi. Sıcak sıcak 2 gol yedirdi Galatasaray'a. Kopenhag mücadelesinde de golde çok büyük bir hatası vardı. Nelsson için en doğru formül ayrılık ve Galatasaray'ın bonservis geliri elde etmesi. Bu konuda da hem menajeriyle hem de yaz transfer döneminde kendisine talip olan kulüplerle Galatasaray kısa sürede görüşecek ve bence ara transfer döneminde Nelsson'dan çift basamaklı bir bonservis geliri elde edip Galatasaray yollara ayıracak.
Peki son soru, milli aradan sonra nasıl bir Galatasaray görürüz?
Zor bir fikstüre girecek Galatasaray. Hatta iki tane Şampiyonlar Ligi'nde final maçına çıkacak. Önce Manchester United, sonra Kopenhag deplasmanı. Ben Galatasaray'ın özellikle Zaha, Ziyech konusunda performans olarak daha iyisini alacağını düşünüyorum. En azından umut ediyorum. Okan Buruk da bunu umut ediyordur. Icardi'nin en azından bir es verip dinlenecek olması Galatasaray için bir artı. Çünkü Icardi Beşiktaş derbisinden bu yana doğru dürüst o bildiğimiz Icardi sahada yoktu. Bu süre, bu ara Icardi'ye de iyi gelecek. Ben Galatasaray'ın açıkçası hikayesini içeride oynayacağı Manchester United maçının belirleyeceğini düşünüyorum. Ama ligde artık Galatasaray sıkıntı yaşamayacaktır. Ben Fenerbahçe derbisine kadar Galatasaray'ın kolay kolay puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Peki abi, sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni yayında tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi haftalar.